Evet, bugün birlikteyiz. Birlikte sorunları dinlemek için karşı karşıya geldik. Bu organizasyonu organize eden Sanayi Odası'na ve komite başkanımıza canı gönülden tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Evet, tekstil sektörü gerçekten buradaki meslektaşlarım herkesin hüzünlü olduğunu, sıkıntılı olduklarını izliyoruz ve görüyoruz ve işitiyoruz. Tekstil sanayisinde bizler hepimiz ülke olarak çok büyüdük. Fedakarlıklar yaptık. İstihdam ve ihracatımızı artırdık. Ama ne yazık ki bir disiplin altında kendimizi geliştirmedik, öngörü de görmedik. Evet, tekstil ailesi iki bin yirmi bir yılına kadar çok güzel büyüdü, çok güzel işler başardı. Birbirimizle bir aile gibiydik ama ne yazık ki iki bin yirmi bir sonrası, pandemi sonrası, dünya ticaret savaşları, Türkiye'deki felaketler hepimizi zora soktu. Yani ekonomide baktığımız zaman Sayın İsmail Başkanım ihracat rakamlarıyla ilgili göstergeleri ifade etti. Erhan Hocam dünya ekonomisindeki ekonominin ve sektörün nerelere gideceğiyle ilgili anlatımlar yaptı. Ben de sizlerle ümitlerinizi yitirmeme adına Erhan Hocam göstergelerde bir şey ifade etti. Ya yatırımlar gene yapılıyor. Evet, her ne kadar tekstil sektörü ihracatımız küçülmüşse bile ihracatımızın payını artıran arz taleple ilgili yatırımlarımızı yapmaktan geçiyor. Hala makine geliyor. Evet, doğrudur. Makine yatırımlarını yaparken kime göre yapıyoruz? Avrupa'nın isteklerine göre yapıyoruz. Yıllardan beri Türkiye'nin ekonomisindeki makineleşmeyi Avrupa makinecileriyle ve modacılarıyla büyüdük. Farkındasınız, süpremlerle başladık. Ondan sonra ne yaptık?
Çift plakalarla, ribanalarla artırdık. E ondan sonra ne yaptık? Kalın fayın makinelerimizle büyüttük. E daha sonra ne yaptık? Açık enlere döndük. E daha sonra elektronik jakar makinelerle, yani biz ülke olarak dışa bağımlı olduğumuz için, dışarıya hazır giyim konfeksiyona hizmet ettiğimiz için dışarıdaki hazır giyim konfeksiyona hazırlıklı olmayla, arz talebe uyumlu olmayla ilgili makine bağkurlarımızı sürekli yenilemeye gidiyoruz. Sanayici hiçbir zaman olduğu makinelerle yetinirse orada çöker. Yani şimdi görüyorum ki sektörde bir kısım insanlar moralli, bir kısım insanlarımız moralsiz. Demek ki arz talebe göre yatırım yapanlar umutlu, yıllardan beri almış olduğu elli, altmış, yetmiş, seksen, iki yüz makinesi olanlar, temode olmuş makineler, siparişi olmayanlar mutsuz. Evet, bu duruma gelirken de biraz da kendi kendimize sorgulamamız lazım. Yani niye tekstil sektörünü bu duruma getirdik? Hatırlarsanız pandemi dönemi içerisinde ham madde bütün dünyada farklı bir şekilde arttı. Artından dolayı da benim ülkemin sanayicisi de ne yaptı? Gecesini gündüzünü fiyat artışıyla fiyatları artırarak Dünya Ticaret Örgütü'ndeki rekabet etme gücümüzü yitirdi. Yani dünya Türkiye'den ibaret bir tekstil ülkesi olmadığımızı bilmemiz gerekirdi ve burada da yanlış yaptık. Ama bu yanlışların arkasında şimdi hepimiz dertleşiyoruz. Bu dertlerin arkasından nasıl toparlanacağız? Sayın Hocam Hindistan'ı örnek gösterdi. E, yanımız başımızda Mısır'ın olayını hepimiz farkındayız. Yani bu konuda bizler e, her ne kadar sektörümüze sahip olsak bile sektörümüz elden çıkacağını gözlemlememiz lazım. Yani tekstil sektörü nereden geldiğini bile okursak, tekstilin de Türkiye'den çıkacağıyla ilgili önlem ve tedbirlerimizle ilgili ben bir sektör temsilcisi olarak bu kürsüde sizlerle bazı konuların hem ümitkar hem de tedbir alma olayını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şirketlerimizin büyük bir sorunu ve maliyet sorunu var.
Biz maliyetleri doğru yapmadığımız için birbirimizle rekabet ettiğimizden dolayı fiyat kırarak kendi şirketlerimizin ne durumda olduğunu, nerede durduğumuzu, kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz, bunun hesabını yapmıyoruz. Bakın, şirketin en önemli noktası nedir biliyor musun? Nakit akışını doğru organize edemediğimizden dolayıdır. Eğer nakit akışımızı doğru yönetebilsek o zaman sorunlarla karşı karşıya kalmayız. Bir hastayı düşünün, doktora gidiyor ve doktor ona reçete yazıyor. Yani diyor ki senin şu uygulamayı yapman gerekir. Ama maalesef bizim sektörümüzde bazı yapmadığımız, eksik yaptığımız olayların bedelini hepimiz birlikte ödüyoruz. En önemli konulardan bir tanesi, evet iş olsa, ya Sayın Hocam dedi ya, iki bin bilmem yıllarında gene işler açılacağını, bu ülkede adalet ve hukuk doğru çalışma, çalışmadığı müddetçe, güvensizlik ve belirsizlik ortadan kalkmadığı müddetçe bizim işimiz gene zor olacak diye düşünüyorum. Çünkü Türkiye'nin ticaretini, bizim büyümemizi, geliştirmemizi meydana getiren, getiren hepimiz bir başkasının ham maddesiyle büyüdük. Sermayeleriyle büyüdük. Ama bugünün Türkiye'sinde her fabrika peşin ödemeyle mal istiyor. Ama sizin satacak olduğunuz kumaşçı firmalar, özellikle söylüyorum, kumaş sattığınız yerlerle ilgili güveniniz olmadığı için, belirsizlik olduğu için, yarın üç gün sonra konkordato kararı almayacağı ne malum olduğu için mal satmaktan da aynı zamanda bir daralma söz konusu olur. Arz talep olmasa bile, yeterli olmasa bile güvenip de satamıyoruz. Yani en büyük sorunlardan bir tanesi bu. Evet değerli arkadaşlar, soframızda güzel yemek var. Huzur var ama huzur yok. Yeni bir hikaye oluşturmamız lazım. Bu yeni hikayeyi de yaratabilmek için güçlü bir hikaye yaratmamız ve nasıl yaratırız diye buna bakmamız lazım. Bir, üretimlerimizi Türkiye'de mi yapacağız? İki, verimlilik ve küçülme ile ilgili önlemlerimizi mi alacağız? Üç, arz talebe göre de yatırımlarımızı yapmamız gerektiğine inanıyorum.
Eğer bu üç tanesini yerine getiremiyorsak ne yapmamız gerekir biliyor musunuz? Gerekirse küçüleceğiz, kapatacağız. Çünkü onurlu ve haysiyetli şirketini kapatıyorsan ne mutlu. Ama onursuz ve haysiyetsiz bir şekilde de şirketler ne yapıyor? Konkordato kararı alıyor ve konkordato kararı alan şirketlerden dolayı da biz hepimiz alacağını alamayan zor durumda, borcunu ödemeyen de bu adalet ve hukukun karşısında mutlu ve huzurlu yaşamaya çalışıyor. Bu doğru değil. Bununla ilgili önlem ve tedbirlerimizi, onun için güven ve istikrar diyoruz ya, güven çok önemli. Biz güvenle büyüdük. Bugüne kadar geldik. Makinemizi de bu şekilde büyüdük. Genel anlamda Türkiye'nin diğer dallarda da, iş dallarında da küçülme olduğunu Sayın Erhan Hocam söyledi. Tekstil bu ülkenin mihenk taşıdır. Tekstil varsa Türkiye'de bütün sektörler canlanır. Bunu bilin. Bugün bu oteller varsa, alışveriş merkezleri varsa, yatın kalkın varsa hepsi tekstil sektörünün sayesinde olmuş, oluşmuştur. Bunu göz ardı etmememiz lazım. Ama eğer tekstili başka ülkelere götürür, kendi bilgi birikimimizi, tecrübemizi başka ülkelere taşırsak o zaman o zaman eyvah diyeceğiz. Arkadaşlar, yemekte lezzet var, potansiyel var, işin aritmetiği yok. Hesabımızı, kitabımızı doğru yapamadık. Türkiye'nin büyümesiyle ilgili hepimiz özverili çalıştık ve büyüdük. Ama bir yerde hatanın bedeli neydi biliyor musunuz? O iki bin yirmi bir yılında her yıl beş yüz altı yüz makine olması gerekirken iki yılda beş bin altı yüz makine Türkiye'ye geldi. Ne yaptık? Birbirimizle rekabet ettik ve şu anda makineleri de çalışamaz hale geldi ve eskiden makine dışarıya satılırdı. Şu anda dışarıya da satma imkanımız yok. Bakın, tekstili biz Avrupa'dan buraya getirdik. Avrupa'nın makinelerini satın aldık. Bu şekilde büyüdük. İnşallah Hindistan gibi veyahut da Mısır gibi, Özbekistan, diğer ülkeler gibi, Afganistan gibi ülkeler Türkiye'deki atıl makine bağkurunu buradan temizlersek, satabilirsek en azından bir istifade olur diye düşünüyorum.
Bakın kırk yıllık bu sektörde emek verdik. Ben bu sektörün bu kadar daralacağını, küçüleceğini hiç düşünmemiştim. Ama biz iş adamları da hatalı olduğumuzu da düşünmemiz lazım. Kontrolsüz güç güç olmadığını düşünmemiz gerekirdi. Yatırım yaparken finansmanımızı doğru yapmak gerektiğini hiç düşünmedik. Nasıl bir iş var, potansiyel var, herkes bura makine yatırımına geçti. İplik fabrikaları da herkes aynısını yaptı. Biz örmeciler de aynısını yaptık, boyaneciler de aynısını yaptı. Şimdi demir yığından bak, baktığımız zaman demir yığından başka bir şey görmüyoruz. Temenni ediyorum ki bu makinelerimizin de başka ülkelere satılması konusunda başka ülkelerde talep olur. Biz de istifade ederiz diye düşünüyorum. Evet, birbirimize güvenerek iş yaparken konkordato kararlarını alan ahlak ve vicdanı değerleri olmayan insanlar içimizde maalesef hepimizi üzüyor. Bunlar olduk, olduğu müddetçe de ticaretimiz zayıflayacağını görüyoruz. Sanayi üretimi tatsız, sanayi keyifsiz ve hiç de parlak görünmüyor. Şimdi asıl sorun nedir biliyor musunuz? Ben içinde yaşayan bir kimlik olarak ve sizi temsil ettiğim için söylüyorum. Evet, bundan sonraki süreç arz talep olsa dahi iplik fabrikalarının yeterli derecede çalışmadığını görüyor muyuz? Görüyoruz. Ham madde alımı ile ilgili istediğiniz malı istediğiniz anda alamayacağımızı bilelim. Talep olursa. Çünkü fabrikaların çoğu kapanıyor. Kapanmış. Aynı zamanda bu duruma gelinen sektörün içerisindeki hatanın daha büyük hatalar olabileceği kanaatini taşıyorum. Eğer kalite standartlarımızla ilgili istediğimiz kaliteyi istediğimiz şekilde alamıyorsak dünya ile rekabet etme şansımızı yitirmiş oluruz. Ben özellikle tekstili bir nebze kaybetmiş olsak dahi daha büyük sıkıntıların gelebileceğiyle ilgili vurgu yapıyorum. Kalite standartlarımızı ham madde tarafında olan fabrikalarımız maliyet fiyatları kurtarmadığı için kalite standartlarımızı bozarlarsa ve bozmaya doğru da gidenler var, bu sektörü kökünden kaybederiz. Bunu özellikle sizlerle paylaşmak istiyorum.
İş, işimize, insanımıza, vatanımıza, devletimize, bayrağımıza sahip çıkan bir anlayışla üretimlerimizi yapmamız lazım. Yani üretim, ihracat, Türkiye'de üretim, tekstil ihracatı yoksa bizim hocalarımızın ifade ettiği gibi büyüme rakamlarını görme şansımız olmaz. Ama tedbirleri de almakta fayda var diye diyorum. Daralmak varsa daralmamız lazım. Küçülmek varsa küçülmemiz lazım. Verimli hale şirketlerimizi nasıl götürürüz ona bakmamız lazım. Çünkü tekstil sektörü bir daha eski günlerini her ne kadar ekonomistler anlatsa dahi ben özellikle iyi göremeyeceğimizi ifade etmek istiyorum. Ona göre ümitlerinizi yeni teknolojiye, yani biraz önce hocam ne dedi? Savunma sanayinde biz işte kemiyatlarda, şunlarda, bunlarda e, büyüme var. Evet, tekstilde de bu büyümeyi yakalayabiliriz. Savunma sanayinde tekstil ürünlerinin üretimini, teknik tekstil üretimini, moda ve tasarımla yetenekli, becerikli insanlarımızın ustalıklarıyla katma değerli ürün geliştirebiliriz. Yanmaz kumaşlar üzerinde durmamız gerekir. Görüyorsunuz bazı otellerde yangınlar, mangınlar oluyor. Bir sürü insanlarımız e, yok olup gidiyor. İşte artık Türkiye'nin geleceği tekstil, tekstilde, teknik tekstile önem vermemiz diye söylüyorum. Yatırımlarımızla ilgili ölçülü ve kontrollü olmanızı temenni ediyorum. Beni de dinlediğinizden dolayı da hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.